Merhaba arkadaşlar, ben Muharrem arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte matematikte veri işleme konusuyla ilgili iki tane soru çözeceğiz. İlk önce size bir klasiğimiz olan tabloyu göstereceğim. Evet, şimdi ilk önce grafiğimize göz atalım. Grafiğimizin adı televizyon fiyatları. Şimdi ilk sorumuzda başlayalım. Bu grafiğe göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A şıkkı C markasının fiyatı F markasından 2000 TL fazladır. Hemen bakalım, C markası 5000 TL, F markası 3000 TL. Yani A şıkkı doğru. B şıkkı televizyon fiyatları biner artar. Bakalım 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 6000, 7000, 8000, 9000. Yani bu şık da doğru. C en pahalı televizyon D markasındadır. Bakalım 9000 TL ile en pahalı televizyon D markasınındır. Şimdi son şıkkımız olan D şıkkına geçelim. C markası 7000 TL'dir. Hemen bakalım. C markası 5000 TL ile <laughs> bu şık yanlış oluyor. Şimdi sizlerle birlikte ikinci sorumuza geçelim. Şimdi de ikinci sorumuza geçelim. Bu grafiğe göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A şıkkı A televizyonu ile D televizyonu toplam 16.000 TL'dir. Hemen bakalım. A televizyonu 7000, D televizyonu 9000 TL'dir. Yani toplamları 16.000 TL'dir. Aradığımız şık A şıkkı. Biz diğer şıklara da bakalım gene de. B şıkkında F televizyonu 5000 TL'dir. Bakalım. F televizyonu gördüğünüz gibi 3000 TL'dir. C şıkkında E televizyonun fiyatı A televizyonundan 2000 TL fazladır. Bakalım E televizyonunun E markasının televizyonun fiyatı 8000, A markasının televizyonun fiyatı 7000. Yani bu şıkta yanlış oluyor. Şimdi C şıkkına D şıkkına geçelim. B televizyonu 3000 TL'dir. Bakalım B televizyonu gördüğünüz gibi 8000 TL, yani bu şıkta yanlış. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu dersimizde, yani bu soru çözümümüzde bu videoda halletmiş olduk. Her zamanki dediğimiz gibi yarınları anlatacak bir hikayen olsun. Bugün evde kal.